Merhaba arkadaşlar. Sizlere benim de aktif öğrencisi olduğum üniversitemizin makine mühendisliği bölümünden bahsetmek istiyorum. Makine mühendisliği modern dünyanın temel taşlarından biri olmasının yanı sıra insanlığın teknolojik gelişimine büyük katkılar sağlayan önemli bir temel mühendislik dalıdır. Eğitim hayatımın en heyecan verici dönemlerinden birini yaşadığım bu bölüm, her geçen gün teknolojiye ve makinelerin dünyasına olan tutkumu besliyor. Makine mühendisliği, tasarım ve analiz becerilerini kullanarak mekanik, termal ve enerji sistemlerini geliştirmeyi hedefler. Bu disiplin, bilimsel prensipleri pratik uygulamalara dönüştürerek çeşitli mühendislik problemlerini çözmemizi sağlar. Mekanik sistemlerden termal sistemlere, otomasyondan enerji üretimine kadar geniş bir yelpazede çalışma fırsatları sunar. Makine mühendisliği öğrencileri öğrenme süreçlerinde matematik, fizik, termodinamik, akışkanlar mekaniği ve malzeme bilimleri gibi temel bilimlerle yoğun bir şekilde etkileşim halindedir. Bu bilgileri kullanarak ileri teknolojilere sahip robotlar, akıllı otomobiller, enerji verimliliği sağlayan sistemler ve daha pek çok yenilikçi projeye imza atabilirsiniz. Makine mühendisliği, yaratıcılığın ve inovasyonun tam anlamıyla bir araya geldiği bir alandır. Ekip çalışmaları ve projeler sayesinde hem mühendislik becerilerinizi geliştirir hem de problem çözme yeteneklerinizi sınarsınız. Bu sayede gerçek dünyadaki karmaşık sorunlar karşısında güvenle durabilir ve çözümler üretebilirsiniz. Makine mühendisliği öğrencisi olmak, dünyayı şekillendiren teknolojilerin arka planında yer almak ve toplumun yaşam kalitesini arttırmaya yönelik çözümler üretmek anlamına gelir. Endüstriyel tesislerden sağlık sektörüne, otomotiv endüstrisinden uzay araştırmalarına kadar her alanda etkileyici iş fırsatları ve kariyer olanakları sunar. Bu benzersiz mühendislik disipliniyle hayallerinizi gerçekleştirme ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirme potansiyeline sahip olursunuz. Eğer teknolojiye meraklı, yaratıcı ve problemleri çözmeye hevesliyseniz makine mühendisliği sizin için en doğru tercih olabilir. Okulumuzun aktif olarak yürüttüğü TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A proje yazma eğitimlerine katılarak sizler de proje yazabilir ve okulumuzun laboratuvar ve atölye imkanlarını kullanarak ilgi alanlarınız doğrultusunda çalışma fırsatları ile kariyerinize katkıda bulunabilirsiniz. Fakültemizin en aktif topluluğu Makine Mühendisliği bölümünde bulunan Teknomakine topluluğunda yer alarak yeni insanlarla tanışıp bağlantı edinme fırsatının yanı sıra eğitimler, seminerler ve teknik geziler gibi topluluğumuzun düzenlediği etkinliklerde yer alabilir ve çeşitli fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Makine mühendisliği ailesine katılmak sadece bir öğrenci olarak değil, geleceğin öncü mühendisleri arasında yer almak anlamına gelir. Teknolojinin sınırlarını zorlamak ve inovasyonun anahtarı olmak için hazır mısınız? Öyleyse gelin. Makine mühendisliği ile bilimin büyülü dünyasına adım atın ve geleceğe birlikte yön verelim.